Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bu akşamki Ramazan sohbetimizde sizlere oruç ve takva ilişkisi ile ilgili birkaç bir şeyler söyleme durumunda olacağım inşallah. Oruç ve takva nasıl bir iletişim içinde, birbirlerinin mahiyeti nedir? Kısaca onlara değinip e, orucun takvaya yönelik durumunu e, birlikte ele almaya çalışacağız. İlk önce takva nedir? Ona bir bakacak olursak takva, sözlükte korumak, korunmak, sakınmak, saygı göstermek, dindar olmak, itaat etmek, korkmak, çekinmek gibi manalara gelir takva kelimesi. Terim olarak ise Allah'ı sevmek, ona saygı duymak, yasaklarına düşmekten korkmak, sakınmak, onun rızasına nail olmak ve onun ümit ve azabına maruz kalmaktan endişe etmektir. Azabına maruz kalmaktan endişe etmektir. Takva, İslam'ın en temel kavramlarından birisidir değerli kardeşlerim. Kur'an'da birçok ayeti kerimede bu durum anlatılmakta. Yaklaşık olarak iki yüz ellinin üzerindeki ayet-i kerimede takva kelimesi bir şekilde geçmekte. Yüce Rabbimiz ayet-i kerimelerde muttaki olanlara, ittika edenlere, takva sahiplerine bir takım çağrılarda bulunmaktadır. Aslında takva kelimesine daha kuşatıcı, daha kapsamlı bir gözle baktığımız zaman Allah'a karşı sorumluluk bilincinde olma manası verebiliriz. Veyahut o kavram o şekilde değerlendirebiliriz. Yani bir bakıma nereden geldiğimizin, nereye gideceğimizin ve kime karşı nasıl, ne şekilde sorumlu olduğumuzun farkında olmaya takva bilinci diyebiliriz bir, biz.
Değerli kardeşlerim, takva sadece Allah'a, Allah'tan korkma değil, her zaman ve her yerde Allah'a karşı dürüst olma. Yine her zaman ve her yerde Rabbimizin bizleri gözettiğini bilme, bizim ne yaptığımızı bilme. Bir bakıma Yüce Rabbimizin bizlere şah damarından daha yakın olduğunu bilme ve bunu hücrelerimize kadar hissetme bilincidir takva bilinci değerli kardeşlerim. Mesela bir iş yaparken, herhangi bir şekilde bir ibadetimizi eda ederken, yerine getirirken mutlak surette rızayı ilahiyi gözetmek. Bu işte ben doğru ve dürüst ve hakkaniyetli bir şekilde yapmam gerekiyor düşüncesine sahip olmak bir takva düşüncesidir, takva bilincidir değerli kardeşlerim. Yine bir günahla karşı karşıya geldiğimiz zaman bir hadisi şerifte geçen inni ehafullah kelimesi, ben Allah'tan korkarım düşüncesiyle hareket edip yine günahtan uzak durmak yine bir takva bilincidir, düşüncesidir. Bunların hepsi takva bilincine girer değerli kardeşlerim. İşte bu akşam da genel olarak e, oruç ve takva ilişkisi, bunun üzerine durmaya çalışacağız. Aslında takva sade, sadece oruçla ilişkili değil, aynı zamanda ihlasla da ilişkili, ihsan kavramıyla da ilişkili takva. Bu üçü birlikte müminin şiarıdır. Veyahut bir ibadetlerinde veyahut işinde gücünde bu üçü olmazsa olmazdır. Takva, ihlas ve ihsan. Bu üçü de aynı aşağı yukarı kapıya çıkar ve mümin, Müslüman her işinde gücünde bu üç meseleyi mutlaka göz önünde bulundurması gerekiyor. Çünkü bütün ibadetlerin özü bu üç kavram üzerindedir değerli kardeşlerim. Şimdi oruç ve takva ilişkisine gelecek olursak, kısaca takvayı anlattık. Takvanın özünün ne olduğunu anlattık. Şimdi oruçla takva ilişkisine gelecek olursak, oruç ayetini bir hatırlamamız gerekiyor. Ne diyordu Yüce Rabbimiz? Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayetinde Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Ey iman edenler, inananlar, müminler! Orucu tıpkı sizin sizden öncekilere farz kıldığımız gibi size de farz kıldık. Ki umulur ki takvaya erişesiniz, korunasınız diye, her türlü kötülüklerden uzak tutulasınız diye. Gördüğümüz üzere oruç farz kılınıyor bu ayette, kütibe denilerek. Ve oruç sadece bizim ümmetimize, bizim peygamberimize veyahut bizim dinimize has bir ibadet de değil. Daha önceki ümmetler, daha önceki peygamberler de bu oruç ibadetiyle farz kılınmış, hükümlü, farz kılınmış ve sorumlu tutulmuşlar. Bu anlamda ayetin ilerisinde sonuna doğru Allah diyor ki, korunasınız diye, takvaya erişesiniz diye orucu size de farz kıldık. Takvaya erişesiniz diye orucu size de farz kıldık. Yani oruç öyle bir ibadettir ki sizi takvaya ulaştırır. Takva bilincine ulaştırır. Sorumluluk bilincine ulaştırır. Yani bu işi, İslam işini, iman işini, Allah'a ibadet etme işini her zaman için çok ciddiye alırsınız. Takva bilinci bunu gerektiriyor değerli kardeşlerim. İşte orucun bu denli yüksek faziletli bir amel olmasının altındaki yatan sebeplerden birisi de o ibadetin insanı takvalı hale getirmesi. Kur'an'ın iki yüz elli değişik yerinde Yüce Rabbimiz takva ile ilgili seslenmiştir demiştik. Bir ayet-i kerimede Ya eyyühen nasu inna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve kabaile lite'arafu inne ekramakum indallahi etkakum. Buradaki etka kelimesi de aynı. Diyor ki Allah, bakın birbirinizin birinizden üstünlüğü yok. Biz sizin bir kadın, bir erkek olarak, bir erkek ve bir dişi olarak yarattık.
Sonra da sizi kabilelere anlat, ayırdık ki birbirinizi bilesiniz, birbirinizi tanıyasınız diye. Unutmayın ki Allah katında en üstün olanınız takva konusunda bir adım önde olanınızdır. Bir adım önde olanınızdır. Yani takvalı olanınızdır. Yani bu işe dört elle sahip çıkanınızdır. İşte oruç tutmak bu işe dört elle, yani İslam'ı yaşama işine, Kur'an'ı yaşama işine, dini, mübini İslam'ı yaşama işine dört elle sahip çıkmaktır değerli kardeşlerim. Bu bakımdan oruç görüldüğü gibi insanı muttaki, takva sahibi kıldığı gibi yine e, bu anlamda Yüce Rabbimizin insanlığı bir bakıma her daim takva sahibi olmasını istemekte. E, çünkü daha biz yaratılmadan önce Yüce Rabbimiz bizi bir halife olarak yeryüzünde yaratacağını söylemişti meleklere. Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câ'unun fil ardı halife derken yeryüzünde bir halife yaratacağım derken bir bakıma misyonumuz, görevimiz Rabbimizin adalet sıfatı başta olmak üzere, adaleti başta olmak üzere bütün özelliklerine uygun bir şekilde yaşayan, bir bakıma onun halifesi olabilecek şekilde yaşayan bir insanlık projesinin her birimiz birer ferdiyiz. İşte bu projede takvalı olmak, yani muttaki olmak, yani sorumluluk bilincini mutlaka kuşanmak, sahip olmak mutlaka elzem değerli kardeşlerim. Takva, e, oruç. Peki kişi nasıl takvalı kılıyor veyahut nasıl takva? Oruç kötülüklerle bizim aramızda set çekiyor, duvar örüyor. Ee, bu anlamda takvalı olan insan da mutlak surette kötülüklerden uzak durur. Çünkü Rabbinin emri o yöndedir. Ve bilir ki her daim kendisi Allah tarafından gözetilmekte. Hepimiz biliyoruz ki Allah bize şah damarından daha yakındır. Ve oruç bize Peygamberimizin ifadesiyle kötülüklere karşı bir kalkandır. Bu yüzden insanı takvalı hale getirir. Hatta Peygamberimiz diyor ki, Sizden biriniz oruçlu iken ne olursa olsun hiçbir kötülüğe bulaşmasın, sövmesin, saymasın. Şayet birisi kendini bir kavgaya çağırırsa bulaştırmak isterse ben oruçluyum desin diyor Peygamber Efendimiz. Bu anlamda oruç kötülüklerle bizim aramıza bir duvar örer, bir set çeker, bir kale duvarı örer. Hangi oruç? İşte günahlardan arındırılmış takva üzerine tutulan bir oruç. Yine Peygamber Efendimiz öyle buyurmakta. Bir kimse hem oruç tutar, hem yalan söylemeyi bırakmaz, hem kötü amel işlemeyi bırakmazsa Allah'ın o kimsenin aç kalmasına ihtiyacı yoktur der Peygamberimiz. Demek ki her türlü kötülüklerden uzak tutarak orucumuzu tutmamız gerekiyor. Takvamız bunu gerektiriyor değerli kardeşlerim. Son olarak şunu söyleyeyim. Takva konusunda e, ashabtan Übey bin Kab, Allah hepsinden razı olsun, Hazreti Ömer Efendimiz'e sorar. Ya emir al müminin, takva nedir der. O da der ki, Hazreti Ömer Efendimiz de der ki, sen hiç dikenli bir yolda yürümedin mi? Übey bin Kab der ki, yürüdüm ya emir al müminin. İşte der, dikenli o yolda yürürken ne yaptın? Übey bin Kab der ki, işte dikenlerin bana bulaşmaması için paçalarımı yukarıya doğru sıvadım. Hazreti Ömer Efendimiz de işte takva odur der. Yani her türlü kötülüğün olduğu veyahut olabileceği bir yerde hiçbir kötülüğün bulaşmaması için önlemini almak. Takva tam da bu değerli kardeşlerim. Bu minvalde oruçlarımızı tutmaya gayret edelim. Unutmayalım ki takva bizim her türlü ibadetimizin olmazsa olmazındandır. Bir başka sohbette yine ihsan kavramı ve ihlas kavramı üzerinde inşallah sohbetimizi yapalım. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar ve hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun.